Değerli takipçilerim, şu anda Akçapınar köyündeyiz. Ee, Ege'yi gezmeye devam ediyoruz. Ee, Beray Market'e geldik. Vallahi ilginç bir şey gördüm burada. Ee, şaşkınlık içindeyim. Daha önce e, havuç turşusu, ne bileyim lahana turşusu, salatalık turşusu yedik. Ama bu elimde gördüğünüz bir ilk bamya turşusu. Bir icat bu. Bunu kim yaptıysa onu tebrik ediyorum. Ee, buraya yolunuz düştüğünde hem gelip sevgi yolunu gezip hem burada vakit geçirip hem de Beray Market'ten bu güzel e, icadı, buluşu alıp tadına bakarak sofranıza koyabilirsiniz. E, faydası da vardır. Bamya çünkü oldukça faydalı bir besin kaynağı. E, tekrar söylüyorum, bunu kim bulduysa onu tebrik ediyorum. Haydi bakalım, yola devam, gezmeye devam.